Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hemen Kandilli sahilinde bulunan çok güzel bir camiyi tanıtmak istiyorum. Vaniköy Camii'nin avlusundayız şimdi. Böyle merdivenleri yukarı çıkıyorum. İçeri de gireceğim, bakacağım. Konumu o kadar güzel ki arkadaşlar. Yani sırf bu konumu için bile buraya gelinir, güzel ibadet edilebilir.
Vani Mehmet Efendi Camisi ya da halk arasında bilinen ismiyle Vaniköy Camii, İstanbul'un Üsküdar ilçesinin Vaniköy semtinde bulunan 17. yüzyıldan kalma tarihi bir cami. Vaniköy Camii, huzurlu iç mekanı, bahçesi ve kütüphanesiyle kısa sürede İstanbulluların uğrak yerlerinden biri haline geldi.
Çok güzel bir konumda cami. Vaniköy Camii.
Tarafta bahçe var.
Böyle arka bahçesi, şadırvanı da çok şirin.
2020'de çıkan yangında zarar gören ve yapılan kapsamlı restorasyonun ardından bir süre önce yeniden ibadete açılan cami ve kütüphanesini her gün pek çok kişi ziyaret ediyor. Vaniköy Camii'nin tarihine gelecek olursak arkadaşlar, Padişah 4. Mehmet Üsküdar yakınlarında o dönemde Papaz Bahçesi ya da Papaz Korusu adıyla bilinen mevkiyi hocası Vani Mehmet Efendi'ye hediye etmiş. Boğaz içinde bulunan bu semt sonraları onun ismiyle Vaniköy olarak adlandırılmış.
Böyle Ahmet Kalyoncu Kütüphanesi de var burada. Kütüphanenin çalışma saatleri şu şekilde arkadaşlar. Bugün pazar olduğu için kapalı, maalesef giremiyoruz.
Vani Mehmet Efendi semti imar etmiş. Hicri 1076, miladi 1665 senesinde semte bir cami yaptırmış. Caminin yanında kendi konutu olarak bir yalı ve bir de medrese inşa ettirmiş. Cami ve yalı bugüne kadar ayakta kalmayı başarabilmiş. Vaniköy Camii'ne gelenler hem camide namazlarını kılabiliyor, kütüphanede kitap okuyabiliyor, ders çalışıyor hem de boğaz manzaralı bahçesinde keyifli vakit geçirebiliyor arkadaşlar. Kütüphanesinde muhtelif konularda yaklaşık 1600 eser yer alıyor.
Regaib kandilinizi de kutlayarak arkadaşlar videomun da sonuna geliyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın ve Allah'a emanet olun.